Genleşme ısı sıcaklık konusu içerisinde en fazla soru çıkan bölümdür. En fazla. Neden? Çünkü çok fazla işlem yok, çok fazla formül falan yok ve yoruma çok dayanan bir soru tipi olduğu için çok kullanılıyor. Genleşme. Isı alışverişi, karışımların denge sıcaklığı ya da hal değişimiyle ilgili sorular daha az olmakla beraber genleşme ile ilgili sorular daha fazladır. Hatta şöyle söyleyeyim size, eskiden olsaydı ısı sıcaklıktan bir soru gelecekse bu birinci sırada genleşmeden gelirdi. İki tane soru gelecek olursa hal değişiminden de gelirdi. Tamam, ama bir tane soru soracaklarsa bu kesinlikle genleşmeden oluyordu. O yüzden genleşmedeki soru sayısı diğerlerinden toplamından bile daha fazladır. Isı sıcaklıkta gelmiş olan sorularda baktığınız zaman. Nedir genleşme? Isı alan bir maddenin hacmindeki artış. Hacmin altını özellikle çiziyorum gençler. Neden? Çünkü tüm genleşmeler hacimcedir. Hiçbir zaman sadece boyca genleşme olmaz. Hiçbir zaman sadece yüzeyce genleşme olmaz. Ama biz sorularda böyle alacağız. Neden böyle alacağız? Hacimde meydana gelen bu genleşmenin sadece boyda olan kısmı ile ilgilendiğimiz için veya hacimde meydana gelen bu genleşmenin sadece yüzeyde olan kısmı ile ilgilendiğimiz için orasını alacağız. Yoksa bütün genleşmeler gençler ne olursa olsun, hangi tür madde olursa olsun hacimce genleşmedir. Hiçbir zaman sadece boyca genleşme olmaz. Hiçbir zaman sadece yüzeyce genleşme olmaz. Fakat biz bazen bazı durumlarda uzun bir çubuğun mesela boyutu hacmine göre çok daha baskın olduğu için genleşmenin hepsinin sadece boyca olduğunu düşünebiliriz. Yaklaşıklık kullanarak veya geniş bir levhanın ince, geniş bir levhanın hacmindeki genleşme yanında yüzeyindeki genleşme daha baskın olduğu için, kalınlığı çok az olduğu için onun bütün genleşmesinin sadece yüzeyce genleşme olduğunu düşünebilirsiniz. Bu yaklaşıklık kullanarak bizim yaptığımız kolaylıktır. Yoksa gerçekte hiçbir genleşme sadece yüzeyce genleşme olmaz. Hiçbir genleşme sadece boyca genleşme olmaz gençler. Tamam. Bütün genleşmeler hacimcedir. Maddenin içinden dışına doğrudur gençler. Hatta şöyle söyleyeyim, kütle merkezinden dışarı doğru gibi düşünebilirsiniz. Şekil merkezinden dışarı doğru gibi düşünebilirsiniz. Hiçbir zaman içeri doğru genleşme olmaz. Genleşme hep dışarı doğrudur. Tamam. Genleşmeler içten dışa doğrudur. Peki genleşme neye bağlıdır gençler?
Şimdi eğer sadece boyca genleşmeyle ilgileniyorsanız veya da sadece yüzeyce genleşmeyle ilgileniyorsanız formülü biraz dönüştürmemiz gerekecek ama gerçekte genleşme şöyledir. Hacimce genleşmedir ya. Delta V eşittir V0 çarpı 3 alfa çarpı delta T. 3 alfa gençler hacimce genleşme katsayısıdır. Bazen bunu tek bir sembolle de verebilir. Beta der mesela, teta der, neyse, lambda der. Ben yazmanız kolay olsun diye alfa ile gösterdim. Ama genellikle lambda tercih ediliyor. Onu da söyleyeyim. Şu 3 alfa hali gençler hacimce genleşme katsayısıdır. Bu hacimdeki değişim miktarı, bu ilk hacim, bu da sıcaklıktaki değişim. Eğer bunu yüzeyce genleşmeye çevirecek olursa gençler, delta A yüzeydeki değişim, alandaki değişim. A0 ilk alan çarpı 2 alfa çarpı delta T olur. Burada da bakın gençler 2 alfa oluyor yüzeyce genleşme katsayısı. Evet, eğer bunu boyca genleşmeye çevirecek olursak delta L, şöyle göstereyim. L0 ilk boy çarpı alfa çarpı delta T. Burada da gördüğünüz gibi gençler şuradaki alfa boyca genleşme katsayısı oluyor. Bakın boyda alfa çok önemli değil, onu söyleyeyim. Ama bir yerde görürseniz şaşırmayın diye belirtiyorum. Yüzeyce genleşme katsayısı 2 alfa oluyor. Hacimce genleşme katsayısı 3 alfa oluyor gençler. Tamam. Yani gördüğünüz gibi hepsinde aynı yorum var. Boyuttaki değişim. Bu boyut hacim olabilir, alan olabilir, boy olabilir, fark etmez. İlk boyutlara bağlıdır. İlk hacim, ilk alan, ilk boy. Ondan sonra boyca genleşme katsayısına, hacimce genleşme katsayısına, yüzeyce genleşme katsayısına, yani genleşme katsayısına bağlıdır. Bir de sıcaklık değişimi. Hepsinde aynı değil mi? Aynı şekilde etki ediyor. Peki bu genleşme katsayısı neye bağlıdır gençler? Hepsi için aynı mıdır? Hepsi için farklı mıdır? Katı maddeler için gençler, sıvı maddeler için genleşme katsayıları aynı şartlar altında ayırt edici bir özelliktir. Dolayısıyla katı maddelerde genleşme katsayıları maddenin cinsine göre değişir. Sıvı maddelerde genleşme katsayısı yine maddenin cinsine göre değişir. Peki gazlarda? Gazlarda? Neden? Bütün gazlarda genleşme katsayısı birbirine eşittir. Bütün gazların genleşme katsayısı 1 bölü 273'tür. Dolayısıyla hidrojen gazı ile helyum gazının ya da ne bileyim argon gazının genleşme katsayıları farklı değil. Hepsi için aynı. Dolayısıyla bir şeyin içerisindeki gaz ne olursa olsun sıcaklık değişimini biliyorsanız ne kadar miktar genleşeceğini hesaplayabilirsiniz. Ama bunu bir demirle bakırı karşılaştırırken yapamazsınız. Alüminyumla gümüşü karşılaştırırken yapamazsınız. O maddelerin her birinin genleşme katsayıları farklı olduğu için aynı şartlar altında davranışları farklı olur.
Değil mi? Örneğin kavanozlar var ya, cam kavanozlar. Kapakları oluyor onların. Onlar metal. Mesela kapanıyor. Özellikle kış mevsiminde o kapakları açmaya çalıştığınız zaman, denediğiniz zaman zor açarsınız veya hiç açamazsınız. Tabi bazen böyle alttan böyle bıçakla birazcık kanırtmanız bile gerekebilir. Kışın açamıyorsunuz. Neden? Açmak için ne yapmak lazım? Mesela. Neyi arttırmak? Sıcaklığı arttırmak lazım. Nasıl arttıracaksın? Kavanozun kapak kısmını ters çevirip sıcak suyun içerisine koyacaksın. Yani camın genleşmemesi lazım. Ya da çok fazla genleşmemesi lazım. Ama kapağın daha çok genleşmesi lazım. O yüzden ısıyı kime vermek istiyoruz biz daha çok? Kapağa. O yüzden kavanozu ters çevirip sıcak suyun içerisine koyuyorsunuz. Bir zaman bekliyorsunuz. Metal zaten genleşme kapasitesi yüksek olan maddelerden bir tanesidir. Madde grubundan bir tanesidir. Cam ona göre genleşmesi birazcık daha zayıftır ama sonuçta o da genleşir. Ama ilk sıcaklık önce metal kavanozu kapağına gittiği için gençler onu daha çok genleştirecek ve yarıçapını birazcık büyütecek. Böylece ne olacak? Birazcık daha gevşeyecek. O zaman rahat açarsınız. Tamam mı? Veya tersini yapacaksınız. Cam kavanozu soğuk suyun içerisine sokacaksınız. Bak orada da olur. Yani kapağı ısıtmak yerine cam kavanozu soğutursanız da olur. Niye böyle oluyor? Çünkü genleşmenin tersi de vardır gençler. O da nedir? Isıtılan maddelerin hacimde artış meydana geliyor diye. Evet, soğutulan maddelerin de hacimde daralma meydana gelir. Ona da büzüşme ya da büzülme denir. Tamam. Aykırı davranan maddeler olmakla beraber genellikle bütün maddeler ısıtılınca genleşir. Yani hacmi artar. Soğutulunca ise büzülür. Yani hacmi azalır. Aykırı davranan maddeler var. Ne mesela? Su. Su aykırı davranıyor. Suyu ısıtırsanız da soğutursanız da genleşiyor gençler. Su için kritik bir sıcaklık vardır. Artı 4 derece. Artı 4 derecedeki bir suyu ısıtırsanız da genleşecek, soğutursanız da genleşecek. Artı 4 derecedeyken su en küçük hacmine en büyük yoğunluk yani öz kütle değerine ulaşmış oluyor. Tamam mı? Su aykırıdır. O yüzden kendi sıvısında yüzebilen tek katı buzdur diye söylüyoruz. Değil mi? Normalde diğer maddeler için böyle bir durum söz konusu değil. Artı 4 derecedeki bir madde başka bir maddeyi 0 derece soğutursanız mesela donma sıcaklığı 0 derece olmuş olsun onun, o donar ve hacmi küçülerek donar. Ama su öyle değil. Donuyor ama hacmi büyüyerek donuyor. O yüzden kendi sıvısını yüzen tek katı buzdur gençler. Bu anlamda.
Maddenin içinde boşluk varsa ne olacak gençler? Maddenin içerisinde boşluklar var. Demir bir levha var, ortasında bir tane delik var. Bakır bir levha var, ortasında kare şeklinde bir boşluk var. O boşluklar da tıpkı madde ortam varmış gibi genleşecek. Tamam mı? Yani sadece madde olan yer genleşmez, boşluklar da genleşir. Bir boruyu ısıtırsanız borunun sadece dış yarıçapı artmaz. İçindeki boşluk olan kısmın yarıçapı da artar. Orada da sanki bir madde varmış da o da genleşiyormuş gibi düşünüyoruz. Bunun sebebi nedir gençler? Bunun sebebi genleşmeler içten dışa doğrudur. Dolayısıyla borunun iç çapı da merkezden dışa doğru genişleyeceği için iç çapı da büyütmüş oluyor. Borunun dış çapı da büyümüş oluyor. İkisi de büyüyor yani sonuçta. Boşluklarda madde varmış gibi genleşir. Tamam mı? Evet. Burada suyun özelliğini, istisna özelliğini belirtelim gençler. Isıtınca genleşir, soğutunca genleşir. Bu nedir gençler? Artı 4 derecedeki su. Bakın her su için de geçerli değil bu, söyleyeyim. Yani 10 derecedeki suyu ısıtırsanız genleşir, soğutursanız büzülür. Artı 4 dereceye gelene kadar hacmi azalacak. Artı 4 derecedeki bir su için geçerlidir bu durum. O yüzden kavanozların ya da konservelerin üzerine falan bakın. Artı 4 derecede güneş almayan bir yerde saklayın der. Neden artı 4 derece? Çünkü orada suyun hacminin en küçük olduğu, öz kütlesinin en büyük olduğu durumdur. Bunun dışındaki bir yerde saklarsanız o konserveyi, içindeki su mutlaka genleşip genişleyecek. Dolayısıyla şişkinlik meydana getirecek. O yüzden artı 4 derecede saklayın diyor. Bu sebepten dolayı bir cam şişeyi ağzına kadar suyla doldurup ağzını kapatıp ve buzluğa atarsanız ne olur?
Cam şişe çatlar, kırılır. Niye? İçindeki su soğuyor, donuyor. Donarken ne yapıyor gençler? Genişliyor. Diğer maddelere aykırı olarak genişlediği için dışındaki cam ise tam tersine büzülüyor. O çünkü soğutulduğu kadar, mutlak sıfıra inene kadar hep büzülecek. İçindeki su dışarı doğru genişlemeye başlıyor. O içe doğru büzülmeye başlıyor. Dolayısıyla ikisi birbirini dengeleyemiyor ve cam da sert olduğu için de hani esnek bir madde olsaydı o esnekliğe göre ne yapar? Genişleyerek suyun genişlemesine müsaade ederdi ama cam öyle değil. Esnek bir madde değil. Yani esnekliği çok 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 yüksek olan bir madde değil. Çok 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 az olan bir madde. O yüzden de ne yapıyor? Çat diye çatlıyor, kırılıyor. Ama plastik bir şişeye bunu yaparsanız gençler, muhtemelen plastik şişe yamulur böyle. Eğri büğrü hale gelir. Yumuşak olduğu için. Hatta onun da bir sınırı vardır. Bazen o esneklik sınırı da yetmeyebilir. Çok fazla içinde genleşen buz olduğu için bu sefer plastik şişeyi de yırtabilir. Yani çatlayıp kırılmaz da yırtar mesela. Delikler açabilir yani. Buz demiri bile keser derler ya, işte bu sebepten dolayı gençler. Eskiden benim küçüklüğümde mesela kış mevsiminde falan su saatlerinin etrafını böyle talaşla, pamukla, yünle, kumaşla sararlardı. Niye? Hava sıcaklığı 0 derecenin altına inip de su saatine gelen su, su saatini ve o şey kısımlar hep demirdi gençler, metaldi yani. Genişleyerek su saatini ve ona bağlı olan boruları çatlatmasın diye yapılırdı. Ama şimdi zaten genellikle plastik olduğu için, plastik esnek olduğu için böyle bir sıkıntı yok. Hem ısı yalıtımı sağlıyor hem de esneklik sağladığı için daha dayanıklı olmuş oluyor. Tamam. Evet. Dolayısıyla gençler su için şöyle bir şey söyleyebiliriz. Hacim azalıyor, azalıyor, azalıyor. Sonra tekrar artıyor artık. Kaba bir grafik çiziyorum gençler. Şurası artı 4 derece. Şurası da hacim değerleri gençler. Hacim, sıcaklık. Tamam mı? Bunu yoğunluk sıcaklık grafiğine çevirecek olursam bunun tam tersi olur gençler. Şöyle olur. Bu sefer şöyle olur. Kırmızıyla çizdiğim grafik yoğunluk grafiği, siyahla çizdiğim hacim grafiğidir gençler. Artı 4 derecede suyun hacmi en küçük, artı 4 derecede suyun yoğunluğu en büyük değerdedir. Mesela suyun yoğunluğu 1 diyoruz ya. Yani 80 derecedeki suyun yoğunluğu 1 değil aslında. Artı 4 derecedeyken suyun yoğunluğu 1'dir. Diğer türlü mesela 80 derecedeyken 0,99 örnek veriyorum.
Buzken buzun yoğunluğunu kaç alıyoruz biz gençler? 0,9 diye alıyoruz. Mesela artı 4 derecenin altına inmeye başlayınca yoğunluk azalmaya başlıyor. Birden azalıyor işte 0,9 oluyor. İşte 0,95 oluyor, 0,94, 0,93, 0,92, 0,91 tam sıfıra geliyor, 0,90 oluyor. Örneğin. Tamam. Böyle bir değişimleri var. Şöyle olacak yani. Şu şekilde. Şöyle. Genleşince içteki kısım da dışa doğru genleşecek. Dıştaki kısım da dışa doğru genleşecek demektir gençler. Dolayısıyla bunu yeni halini çizecek olursam eğer ben şöyle bir şekil ortaya çıkar. Dıştaki çap da artar ama içteki çap da artar gençler. İçteki içeri doğru, dıştaki dışarı doğru değil. İçteki de dışarı doğru, dıştaki de dışa doğru genleşir. Onu gösteriyor. Peki bir delik içerisinden başka bir cismi geçirmek istediğiniz zaman alttaki şekil gençler. İçinde yuvarlak delik olan bir levha var. Yan tarafta da bir tane daire var. Bu daireyi bu ortadaki delikten geçirmek istiyorsunuz gençler. Onu o içerideki küçük olan delikten geçirmek için ne yapmanız gerekiyor? Ne olması lazım? Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Hangisi önemli bizim için? Şöyle bir ortasında delik olan bir levha var. Şuralarda madde var gençler. Şurada da şöyle küçük bir daire var. Bu daireyi bunun içerisinden geçirmek istiyorum ben. Neye bağlıdır bunun buradan geçebilmesi? Bu geçirmek istediğimin dairenin yarıçapı ile içteki deliğin yarıçapına bağlıdır. Şu kısmın kalanına bağlı değildir. Dış yarıçapa bağlı değildir. Neye bağlıdır? İçinde delik olan levhanın iç yarıçapıyla geçirmek istediğim dairenin dış yarıçapına bağlıdır. Zaten burada bir tane yarıçap var gençler. Tamamen dolu olduğu için. Ama burada iki tane yarıçap var. Dikkat edin. Bir dış yarıçap diyorum. Şurası yani. Şuradan şurası. Bakın. Şöyle. Bir tane de iç yarıçap var. Şuradan şurası. Bu dış yarıçap önemli değil. Şu önemli değil. Şurası önemli. Hatta ve hatta şurası da önemli değil gençler bakın. Buna et kalınlığı denir mesela. Şuna et kalınlığı denir. Boru vardır mesela. Borunun içiyle dışı arasındaki mesafedir. Et kalınlığı diye söylenir. Boru alınmaya gidilir ama işte dış çapı var ama bir de borunun kalınlığı, kendi et kalınlığı diye söylenir. Ne kadar? İşte profil demir alınır böyle kare şeklinde. İşte 3 santim, 3 santim et kalınlığı 2 milimetre der. Et kalınlığı 3 milimetre der. O 2 milimetre, 3 milimetre dediği yer şurası olmuş oluyor gençler. 3 santim, 3 santim dediği yerde şurası olmuş oluyor.
Tamam mı? Şu et kalınlığı önemli değil. Dış yarıçap önemli değil. Bunu bunun içinden geçirmek istiyorsanız gençler birbirine temas eden kısımların boyutları önemlidir. Bunun dış kısmı bunun iç kısmına değeceği için bunun dış yarıçapı ile bunun iç yarıçapı önemlidir. Dolayısıyla oradaki şekle göre söyleyecek olursa gençler C ve A'ya bağlıdır. B'ye bağlı değildir. Et kalınlığına bağlı değildir. Şunlara X diyelim, bunlara Y diyelim gençler. Y'nin X'in içinden geçebilmesi için gençler neye bağlıdır? X'in iç yarıçapıyla Y'nin dış yarıçapına bağlıdır. Peki ne yaparsam geçebilir? X'i ısıtırsa, Y'yi soğutursak geçebilir değil mi? İkisini de ısıtırsam geçebilir mi? X'i ısıt, Y'yi de ısıt. Geçebilir mi? Kesin değil. Değil mi? Kesin değil. Ne kadar ısıttığına göre değişir. Şu yarıçaplar arasındaki orana göre değişir. Ama bunda da geçme ihtimali var mı? Var. İkisi de genleşeceği için ısıtınca eğer başlangıçta geçebiliyorsa yine geçer. Ama başlangıçta geçmiyorsa yine geçmeyebilir. Dediğim gibi ısıtma miktarının ne kadar olduğunu, daha doğrusu sıcaklık değişimlerinin ne kadar olduklarına, bu maddelerin cinslerin ne olduğuna göre değişir gençler bu. Şuradaki ifade bakın şu. Şuna baz alarak yapacaksınız yorumu. Yarıçap önemli ya. Burada sadece yarıçap önemli. Bunu yarıçapı neden demiştim ben? C demişim. Şu A, şurası da C diyelim. Mesela A'nın yarıçapındaki değişimle C'nin yarıçapındaki değişime bakacağım gençler. RA eşittir R0 çarpı alfa çarpı delta T 1. Diğerinde de RC eşittir R0 çarpı alfa çarpı delta T 2. Bakın burada durumu etkileyen birden fazla faktör var. Bunların genleşme katsayıları aynı mı? Alfalar aynı mı yani? Buna A diyelim, buna da alfa C diyelim. Sıcaklık değişimleri aynı mı? Bunlara göre yorum yapmamız lazım. Diyelim ki ikisi de aynı tür madde. O zaman ne olur gençler? Bunun genleşme katsayısıyla bunun genleşme katsayısı aynı olur. Diyelim ki bunun yarıçapıyla bunun iç yarıçapı birbirine eşit. R0, R0. Güzel. O zaman neye bakacağım bir de? Bunu kaç derece ısıttım, bunu kaç derece ısıttım ona bakacağım. Eğer şuradaki delta T1 ile şuradaki delta T2 birbirine eşitse, yani delta T'ler aynıysa şurası komple aynıdır gençler. A'nın yarıçapındaki değişim ile C'nin yarıçapındaki değişim aynı olur demektir. Dolayısıyla başlangıçta geçiyorsa geçer, başlangıçta geçmiyorsa geçmez anlamına gelecek.